Düzenliyor. Peki nedir bu Metaverse? Ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Hemen SODİMER Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan'a soralım. Levent Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Tarkan Bey, hoş bulduk.
Çok sağ olun. Hemen başlayalım biraz önce sorduğum sorularla. Metaverse aslında insanların sürekli dilinde ama ne olduğu tam olarak anlaşıldı mı bunu bilmiyorum. Nedir Metaverse?
Evet, sizin de bahsettiğiniz o oturumda ben de konuşmacıyım. Onu da hatırlatalım.
Harika.
Birol Güven Bey'in moderasyonunda ben de birazdan salona geçip konuşmamı yapacağım. Tabii öncelikle önemli bir konu, çünkü kamunun böylesi yeni, farklı, değişik teknolojilere dönük olarak çeşitli çalışmalarla aydınlatılması ve karar vericilerin de buna dönük motivasyonlarının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada da Doktor Ömer İleri Beyefendi tebrik ediyoruz. Bu işin mimarlarından biridir. Şimdi Metaverse nedir? Ben de aslında şu anda bir Metaverse şirketindeyim. GoArt adlı bir şirketteyiz. Arka fonda da görüyorsunuz, orada bir avatarlar var.
Hı hı.
Şöyle <laughs> anlatabiliriz. Yani bir arayüzle içine girilebilen bir evren, bir arayüzle içine girilebilen, etkileşim yapabilen, alışveriş yapılabilen, insanların kendilerini ifade edebildikleri, ekonomi yapabildikleri, eğitim yapabildikleri bir yeni öte evren diyebiliriz.
Evet.
Tabii tartışma anlamında üçlü bir aşama var Tarkan Bey. Öncelikle anlamamız, anlatmamız ve uygulamamız lazım. Şu anda biz anlama aşamasındayız. Bu yüzden böylesi toplantılar, böylesi çalışmalar önemli. Metaverse uygulamaları özellikle işte çok eskiden beri tartışılan Hollywood filmlerinde konu olan uygulamalar. Yeni değil aslında ama Zuckerberg'in şirketin adını Meta olarak değiştirmesi ki Facebook bir anda Meta'ya döndü. 10.000 mühendis işe alacağını ve 10 milyar dolarlık bir bütçe ayırdığını söylemesiyle başladı.
Tabii bu yazılım mühendisi değil mi?
Yani çok... Evet, Zuckerberg biliyorsunuz Instagram'ın, WhatsApp'ın ve Facebook'un sahibi ve çok önemli bir şekilde buna büyük bir yatırım yapıyor.
Evet.
İnsanların aynı internette olduğu gibi birçok girdiği alanlar var biliyorsunuz. Sosyal medya, alışveriş. Tarkan Bey, şu anda ortalama ev hanımlarının bile telefonlarında en az 5 tane alışveriş uygulaması var biliyorsunuz.
Evet.
Yani buradan isim <laughs> vermek istemiyoruz ama o kadar yaygınlaştı ki.
Bu sadece giyim kuşam değil, aynı zamanda market alışverişini de oradan yapıyor insanlar.
Tabii marul alıyor. Bizim karşı komşu Ayşe abla dedi, ben marulu dedi buradan alıyorum artık dedi.
Evet.
Yani Türk insanı aslında çok uyarlı bu işleri ama anlamamız gerekiyor. Anlamadan da ne yazık ki Metaverse'ün başına da kötü bir şey geldi. Bu arsa satışlarıyla gündeme geldi hatırlarsanız.
Hı hı.
Şimdi o üçlüyü tekrar söyleyeyim. Anlama, anlatma ve uygulama. Eğer biz bunu yanlış anlatırsak, yahu bu dijital dünyada arsa almak işi değil mi?
Bu tartışmaları ben 90'lı yıllardan da hatırlıyorum. Genç bir üniversite öğrencisiydim. İnternet için de yapıyorlardı. Bu nedir, bu nasıl bir şeydir? Ama bakın geldiğimiz noktaya. Şimdi siz de ekranda gösteriyorsunuz. Mesela o kalın kalın gözlükler artık olmayacak. Tarkan Bey. HoloLens adı verilen lenslerle beraber bunlar olacak. Bu Netflix dizilerinde hep bunlar işleniyor. Yavaş yavaş da hayatımıza giriyor bunlar baktığımız zaman. Mesela market alışverişi yapıyoruz ya, basit anlatayım. Telefondan. Artık işte Metaverse ortamına girip aynı markette, reyonlarda nasıl geziyorsak gezeceğiz, alacağız, ödemeyi yapacağız. Ödemeyi de kripto paralarla yapacağız.
Evet.
NFT adı verilen biliyorsunuz değerlenmiş çeşitli metalar var. NFT'ler hayatımıza girdi, kripto paralar girdi, blok zincirler girdi. O yüzden çok çok önemli bir sürecin içerisindeyiz aslında.
Şimdi orada şunu sormak istiyorum. Kesinlikle anlamak açısından. Şimdi gidelim sizlerle bir tane alışveriş merkezine, bir markete girelim. Orada bir mandalina almak isteyelim, bir kilo mandalina almak isteyelim. Şimdi onun çürük veya sağlam olduğunu nasıl göreceğiz? Yani hani tamam baktığımız zaman çok güzel, cezbedici ama bunu nasıl sağlayacağız? Yani ne farkı olacak? Neden biz oraya yönlenelim?
Tarkan Bey, Zeki Müren de bizi görecek mi gibi oldu. <laughs>
Evet.
Ben öyle anlatıyorum konferanslarımızda. Zeki Müren de bizi görecek. Bakın sanal market uygulamalarında bu var biliyorsunuz. Ve çürük geldiği andan itibaren onun çok ağır müeyyideleri var. O yüzden yani böylesi durumlarda çok karşılaşacağını zannetmiyorum ben.
Hı hı.
Fakat giyilebilen endüstri, taşınabilir endüstri kavramları var. Artık bir yağmur tanesini hissetmekten tutun da o sıcaklığı, o soğukluğu hissedecek giyilebilir teknolojiler konuşuluyor. 2040'ta, 2050'de. Şimdi biz aslında iyi bir noktadayız. Erken tartışmaya başladık ama içini boşaltmayalım lütfen. İçini boşalttığımız anda sokaktaki adama bunu anlatamıyoruz. Yani işte bir gözlük takmış birileri ortalıkta dolaşıyor. Bu değil. Bakın Tarkan Bey, bunun bir ekonomisi oluştu şu anda, biliyor musunuz?
Kesinlikle. Evet.
Binlerce yatırımcı var dünyada. NFT adlı o değerlenmiş ürünleri satın alanlar, satanlar var. Bitcoin, işte kripto para uygulamaları var.
Peki.
Yani bu iş hayatımıza giriyor.
Evet.
Fakat biz bunu arsa almak, arsa çevirmek, işte İstanbul'un yarısını ben aldım demek de olacak bir iş değil. Bakın eğitimde çok önemli şekilde kullanılabilir. Dil eğitiminde Bakın tıp eğitiminde yani kadavra üzerinde çalışma o kadar zahmetli ve masraflıdır ki, ama burada biz geçen, bu arada SODİMER olarak biz bir Metaverse okulu açtık. Ve bu okulda 14 ana başlıkta bunları anlatıyoruz ücretsiz olarak. Lütfen dinleyiciler katılsınlar. Tıp eğitiminde, tarih, fizik, kimya eğitiminde o kadar etkili ki bu. Ve o arayüzler adı verdiğimiz işte o meta evrenler, işte o gözlükler tamamı o kadar hızlı bir şekilde gelişiyor ki bundan sonra bakın hiçbir şey takmadan küçük bir lensle bir gözünüzü kırpmanızla bu sisteme girebileceğiniz bir yapı oluşuyor. Dünyayı bu yüzden anlamamız ve takip etmemiz çok çok önemli.
Yani şu demek değil, yani evet bir sanal dünya, metaverse, evren ötesi ama hiçbir zaman dünyanın yerini almayacak ama alternatif dünyayı oluşturacak demek mümkün sanırım.
Bakın ben bir araştırma yaptım. 2 gün önce bir metafor araştırması yaptık. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı panelde sunmak üzere. İnsanlar aynı sizin gibi algılıyorlar. Bakın sonsuzluk, rüya, işte uzay, yapay dünya, ütopya olarak adlandırmışlar Metaverse'ü. Metaverse'ün iyi yanları yanında olumsuz yanları da var tabii ki. Özellikle gerçeklikten uzaklaşma, benlik algısının sarsılması, insanlarda fiziksel olarak işte o gözlükler bir süre sonra baş ağrısı ve göz ağrısı yapıyor. Ve kendi sosyalitesinden uzaklaşma gibi de problem alanları burada karşımıza çıkıyor. Bu yüzden anlamamız, anlatmamız ve uygulamamız gerekiyor. Bakın şuna lütfen dikkat edin. Nasıl biz Metaverse'te Facebook'u anlatıyorsak, Oculus'u anlatıyorsak, bizim yerli ve milli markalarımız da var. Çok güzel işler yapan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunları da anlatmamız lazım. Nasıl? Bakın şu anda İHA ve SİHA'lar, değil mi? Tüm dünya konuşuyor. Türklerin de böyle markaları var. Bunları destekleyelim. Bakın GoArt bunlardan biri, Koloni İstanbul bunlardan biri. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ayrıca eğitim alanında Tarkan Bey, büyük eğitimci, benim hep takip ettiğim öncü bir eğitimci var. Enver Yücel'in okullarında Metaverse kulüpleri açıldı ve bunları anlatıyorlar çocuklara. Anlatmamız, anlatmamız ve uygulamamız gerekiyor.
Kesinlikle. Merak ettiğim bir soru daha var. Vaktimiz de daralıyor. Hızlıca sorayım. Şimdi baktığımız zaman bu sanal dünyada, Metaverse'te kullanılan para birimleri sanal olacak, dijital olacak. Yani aslında bir kripto varlıklara da geçiş süreci gibi de algılıyorum ben. Özellikle Türkiye'nin bu noktada kripto paralara yönelik adımları ne olacak veya Türk lirası dijitalleşecek mi? Ne gibi bir adım bekliyorsunuz ve bu çalıştayda ne konuşulacak?
Bakın, dijitalleşmenin önemini ekonomi bağlamında geçen gün Avrupa Birliği yaptı biliyorsunuz. Rusya'ya dönük yaptırımlar var. Bu SWIFT'lerin engellenmesi vesaire.
Evet.
Elbette bunların regülasyonu çok çok önemli. Bunlara dönük yasal düzenlemenin çıkması önemli. Elbette kripto paralarla alışveriş yapılabileceği gibi şu anda kredi kartıyla da alışverişler yapılabilmekte. Bu çalıştayda ne konuşulacak? İşte Sayın Birol Güven'in moderasyonunda birinci panelde işin teknik teknolojik boyutu, ikinci panelde benim de yer alacağım panelde Metaverse ve değerler anlatacağım. Metaverse ve sosyal bilim, Metaverse ve toplum bilim anlatacağım. Etik ve hukuk gerekliliğini anlatacağız. Bakın, bir meta evreni kurarlar ve orada gerçek yaşamda suç olan her şey orada serbest olabilir. Bunun etik ve hukuk boyutları nelerdir? Bunları anlatacağız. Bu yüzden çok önemli ve bu toplantıyı planlayanları da şimdiden tebrik ediyorum. Çünkü en üst düzeyde katılım var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı. Bu yüzden sonuçlarını da ileride uygulama olarak göreceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa size veda edelim.
Çok teşekkürler. SODİMER Metaverse Okulu'nda 14 ana başlık ve 20 ders konusu var. Bugün de çok değerli Amerika'dan yerli ve milli ürün tasarımcısı Ali Cumhur Hantal'ı saat 9'da dinleyeceğiz. Lütfen ücretsiz bu eğitimlere vatandaşlarımız katılsınlar ki böylesi bilgileri kaynağından alsınlar. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, SODİMER Başkanı Profesör Doktor Levent ERASLAN bizlerleydi ve AK Parti